8 Ekim 2025 Çarşamba, Mustafa Sabri Beşer, Star Gazetesi. Kına gecesi değil, maskeli balo. Canlı yayında İkbal Gürpınar'ın dile getirdiği söz hala kulaklarımda çınlıyor. Bize bu zulmü yapan askerlerin çoğunluğu Türk pasaportu olanlardı. Bu cümle sıradan bir yayın anı değil, tarihten bugüne devam eden iç ihanet damarının güncel tezahürü. Ne hazindir ki bu sözler ulusal haber sitelerinde ve gazetelerde yer bulmadı. Emevî döneminde Abdullah bin Sebe'nin adı fitnenin sembolü haline gelmişti. Taberî tarihinde Hazreti Osman'a karşı isyanlarda onun rolü anlatılır. İbn Teymiyye de Fetvalar Mecmuası'nda bu ismi bidatlerin kökü olarak anmıştır. Bu tespitler ümmetin içten çözülmesinin bedelini gösterir. Osmanlı basını da bu sembolik figürü sıkça gündeme taşımıştır. Mesela 1910 tarihli Sebilürreşad dergisinde İslam dünyasındaki ayrılıkların kökeni anlatılırken Sebeci fitne örneği zikredilir. Abbasiler devrinde Bermekilerin yükselişi ve tasfiyesi tarih kitaplarında yer aldığı gibi dönemin toplum algısında da derin izler bırakmıştır. 19. yüzyılın sonlarında İstanbul'da yayımlanan Takvim-i Vekai'de Abbasi geçmişinden bahsedilirken, Bermekilerin ihanet şüphesiyle bir gecede tasfiye edilmeleri toplumsal hafızaya aktarılmıştır. Endülüs'te 1066 Granada vakası Yahudi Vezir Yusuf bin Nagrela'nın Hristiyanlarla kurduğu ittifak sonrası patlak verdi. Maria Rosa Menocal'ın Dünyanın Süsü adlı kitabında Endülüs Yahudilerinin iki taraflı oynadıkları anlatılır. Bu olay, Müslüman toplumun içindeki gevşemenin nelere mal olabileceğini gösterdi. O dönemin Endülüs kroniklerinde halkın ihaneti içeriden fark ettiği ama geç kaldığı kaydedilir. Selçuklu Veziri Nizamülmülk Siyasetname'de dinden olmayan katip ve tercümanlara dikkat diye uyarırken, devlet sırlarının dışarıya sızmasının Haçlılarla işbirliğine yol açabileceğini sezmişti. Bu ikaz sadece devlet adamlarına değil, ümmetin bütününe verilmiş bir ihtardı. Osmanlı döneminde Yahudi bankerlerin mali sistemi ele geçirmesi dönemin gazetelerinde de tartışılmıştır. Tasvir-i Efkar gazetesinde 1870'lerde yayımlanan yazılarda devletin dış borçlarının arkasındaki sarraf ağalarının, ki bunların hepsi ya Yahudiydi ya da Yahudi'ye hizmet edenlerdi, Osmanlı'yı bağımlı kıldığı eleştirileri yer alıyordu. Stanford Shaw'un Osmanlı İmparatorluğu ve Türk Cumhuriyeti'nde Yahudiler adlı kitabında da bu tablo ayrıntılarıyla açıklanır. Selanik dönmeleri ise özellikle İkinci Meşrutiyet basınında tartışma konusu olmuştur. Volkan gazetesi dönmelerin siyasi ve ekonomik nüfuzunu ifşa eden sert yazılar yayımlamıştır.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında İstanbul basınında Filistin meselesi sıkça yer buldu. 1930'ların Cumhuriyet Gazetesi'nde Filistin'e Yahudi göçleriyle ilgili haberler yayımlandı. Bu haberlerde Siyonist örgütlenmelerin Türkiye'deki uzantıları örtük ifadelerle işaret edildi. Yine bir Yahudi olan Rıfat Bali'nin Betar Türkiye, bir Siyonist Gençlik Hareketi'nin Hikayesi kitabı o dönemde Betar'ın İstanbul'da şube açtığını ve gençleri Siyonist ideolojiyle örgütlediğini belgeliyor. İbni Haldun, mukaddimede toplumların çöküş sebeplerini şöyle anlatır. Asabiye, toplumların ilkellikten uygarlığa doğru ilerlemesini sağlayan temel toplumsal bağ çözüldüğünde, lüks ve refahın peşine düşüldüğünde, adalet terazisi şaştığında devletin yıkımı mukadderdir. İşte bu gevşeme anlarını içerideki ihanet odakları bir zaman istismar etmiştir. Nureddin Zengi de bunun farkındaydı. Haçlılarla savaşmadan önce 12 yıl boyunca Şam ve Halep'te medreseler inşa etti. Ulema kadrosunu güçlendirdi, hutbeler yoluyla ümmet bilincini diri tuttu. Ardından gözünü Mısır'daki Fatimilere çevirdi. Şirkuh ve Selahaddin Eyyubi'yi göndererek 1171'de Fatimi hilafetini sona erdirdi. Bu adım Kudüs fethine giden yolu açtı. Yavuz Sultan Selim de aynı yolu izledi. Önce Çaldıran'da Safevi tehdidini bertaraf etti, ardından Mercidabık ve Ridaniye'de Memlük düzenini sona erdirdi. Böylece Kudüs, Mekke ve Medine Osmanlı hakimiyetine geçti. Sultan Yavuz'un bu stratejisi Nureddin Zengi'nin çizgisinin Osmanlı'daki devamıydı ve aynı saikle bugün Mısır'dan Ürdün'e, Körfez'den Suud'a kadar birçok İslam ülkesi organize terör çetesi İsrail'le diplomatik ve askeri ilişkiler kurmuş durumda. 1979 Mısır-İsrail Barış Antlaşması, 1994 Ürdün-İsrail Barış Antlaşması, 2020 Abraham Anlaşmaları ve Suudi Arabistan'ın hava sahasını organize terör çetesi İsrail'e açması bunun göstergesidir. Cumhuriyet döneminde Sabataycılar soyadı kanunuyla kimliklerini değiştirerek toplumun içinde görünmezleştiler. Mark Bayer'in Dönme, Yahudi Dönmeler, Müslüman Devrimciler kitabı bu cemaatin bürokrasi ve sermayedeki rollerini belgeler. Yahudi Rıfat Bali'nin Cumhuriyet yıllarında Türkiye Yahudileri çalışması ise bu grupların Cumhuriyet kurumlarında üst düzey görevler aldıklarını ortaya koyar. Diyanet başta olmak üzere MEB'e ve dahi birçok kuruma kadar uzanan ve Siyonizme hizmet eden yönetici ağ. Bütün bu tarihi arka plan Gazze'deki maskeli balonun bağlamını kuruyor.
İkbal Gürpınar'ın sözleri, tarihin bize yüzyıllardır anlattığı hakikatin güncel iz düşümüdür. Ulusal medyanın bu ifadeyi görmezden gelmesi bir örtme refleksi midir bilmiyorum. Ama tarih bize şunu öğretir. Maskeler ne kadar kalın olursa olsun yüzün izi kalır. Gazze'de maskeli balo sürüyor. Maskelerin ardındaki yüzlerse büyük ihtimalle bizim istihbarat dosyalarımızda kayıtlı. Sosyoloji kaderdir tezim bağlamında Profesör Doktor Alev Erkilet hocamla bir sosyoloji yolculuğuna çıktım. Kendisine bilim olarak adlandırılması 19. yüzyılda literatüre girmiş olsa da sosyoloji tarihimizin aslında Kabil'le başladığını söylediğimde Alev hocam bu tespiti yerinde bulmuş ve takdir etmişti. Demem o ki ne sosyoloji 1839'da Auguste Comte ve Emile Durkheim'la doğmuştur, ne de Siyonizm 1897'de Theodor Herzl'in kongresiyle ortaya çıkmıştır. Her ikisi de bin yıldır en yakınımızdadır. Bugün sosyolojik olarak içimizdeki gevşemeye yol açan sebeplerin başındaysa kanaatimce manevi mafyalar meselesi gelmektedir. Bir sonraki yazımda bu konuya değinmeye gayret edeceğim.